Hepsinin Mike'ın zihni olduğu. Ben Will'in öldüğünü düşünüyorum ve e, bunu Mike atlatamadı bence ve e, tamamen Mike'ın hayal dünyasındayız biz bence. Rüya da değil ama mesela e, evi gösteriyorlar, kapı kapandığında Sandman çalıyor. Mesela Sandman, Sandman iz, izlemişseniz, biliyorsanız eğer rüyalarla alakalıdır. Yani bu arada Henry de kurban, Vecna yani o da kurban. Yani bunlar tamamen Mike'ın oyunundan çıkma. Birinci sezonda Mike'ın kurduğu oyun aslında bu. Mesela oyuncaklar birebir aynı. Holly'e verdiği o küçük oyuncak var ya, e, üstündeki kıyafet Holly Max'i bulduktan sonra giydiği kıyafetlerle aynı ama okulda veriyor ona onu. Galiba Mike'ın zihnindeyiz. Anıdan anıya geçerken oraya uymayan bir şey arıyorlar. Mesela Eleven Max'i ararken e, kaykay şeyine gitmişti ya, sonra köprüde Max'in e, balodaki masasını bulup Max'i öyle bulmuştu. Ya da işte Holly ve Max e, Holly'nin çıkış yolunu ararken o dönme şeyin ortasında Holly dedi ya buraya uymayan bir şey var. Ortası gri ama normalde sarı. Lucid Dream aslında bu. Bu normalde Lucid Dream'de anıdan anıya ya da rüyadan rüya geçebilmek için kendi bir şey belirliyorsun. Hani eğer o öyleyse işte altı parmağın varsa aa rüyadayım e, şeyini Inception'daki o mesele gibi kendinin rüyada olduğunu kendi hatırlatacak mantıksız bir şey seçiyorsun. Olmayacak bir şey. Burada da e, anıdan anıya geçiyor. Aslında Lucid Dream'in şeyi bu. Yani oradan da rüya ve travma karışımı bir şey. Bence Mike'ın zihni. E, tarihte hani e, Will altı Kasım'da kayboluyor ya, tekrar beş yıl sonra e, oluyor ve beş sezon var. E, yani aslında birçok şey tutuyor ve e, tam e, travma Travma yıl dönümü diye bir şey var, biliyor musunuz bilmiyorum ama e, o durumlarda kişi iyileşmiş olsa bile tetiklenir. Bence bu süreç Mike'ın iyileşme süreci. Yani Mike bence iyileşecek ve gözünü bir akıl hastanesinde falan açacak diye düşünüyorum. Yani ben Will'in öldüğünü düşünüyorum. E, bu da Mike'ın rüyası değil de travmada e, travma yaşadığı için bilinci kapalı bence. Bilinci kapalı olduğu için e, işte beyin kendi korumaya alır kişi ölmesin diye ve e, bir fantezi dünyası yaratır. E, komple Mike'ın zihni. Yani son sezonu dikkatli izlediyseniz aslında birçok açık var orada.